Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yapacağımız şeyin adını veriyorum arkadaşlar. DJK ev vs GS ev vs FB evin iş düzenlemesini yapıyoruz. Evet, oh yeah. Evet arkadaşlar, dün değil evvelsi gün yapmakla çok uğraşmıştık ama becerememiştik. Yani daha doğrusu şey değil daha hani o ne oldu lan? Tam dur arkadaşlar, ben bunu bir keseyim. Yani küçükmüş, tamam. Hemen bakalım arkadaşlar yazısına. Evet. Evet arkadaşlar, şunu yazalım. Evet, hava çıkmış. Bununla da ne yazacağız? Evet. Ha, tamamdır. Arkadaşlar işte böyle yani. Ben daha yeni arkadaşlar, ben daha yeni okuldan geldim. Siz de beni desteklemek istiyorsanız ve derslerimin yani bu hani sınavlardan yüz almamı istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Siz de beni seviyorsanız ne mutlu bana. Neyse artık videomuza geçelim mi? Daha doğrusu daha arkadaşlar daha hemen başlıyoruz arkadaşlar. Hadi iki benden başlayayım arkadaşlar. Şöyle mesela. Şöyle bir yerimiz var arkadaşlar. Evin içi burada, burası tuvalet olduğu için orayı şey yaptım şimdilik. İşte hadi o zaman yapalım mı? Daha doğrusu başlayalım. Durun bakalım. Önce bir mutfaktan başlayacağım ben. Evet. Mutfağımız burada. Hemen şunları bir alalım. Şöyle mesela. Başka şunu alabilirim. Bir de şundan alayım. Bir de üstlük için bundan alayım. Bir tane buzdolabım alayım. Evet, bir tane buzdolabı alayım. Evet. İlk önce bir tane dolap lazım. Biz salak gibi dolap almadık. Salak gibi. Şunları teker teker bir yerine yerleştirelim. Evet. Evet, şundan koyduk. Sonra bundan. Sonra bundan. Sonra tekrar bundan. Sonra el yıkama yeri. Sonra <laughs> gene bundan koyalım. Üst üste bundan koyalım isterseniz. Neyse. Gene bundan koyalım. Aa dur, ocağın üzerine eklemeyi unuttuk.
Hadi. Tamam. Ben korktum dedim oraya koyulmayacak mı diye. Başka bir şey yok mu ya? Artık bundan koyacağız. Dur bir şey buldum. Şunu buradan çıkartacağız, tamam mı? Bu burada olacak. Heh. Evet. Bunu şuraya koyacağız. Evet. Süper oldu. Bence bitti artık. Evet. Bir de üst raflarımızı da koyalım biraz. Şöyle mesela. Acaba iki katlı çıkmaz. Dedim iki kat geçerim bu sefer de video uzun olacak gene. Arkadaşlar bu arada ben videoları uzatmamın sebebi değil. Ben istersen bir saat de yaparım ama sizin canınız sıkılır diye ben şey yapmıyorum. Yani bugün mesela dün değil evvelsi gün şey yapsaydım yani evi tamamlayabilirdim. Belki bir 30 dakikalık video çekebilirim ama sizin canınız sıkılırdı. Yani kimse videolarımı artık izlemezdi. Anladınız mı ne demek istediğimi? Şöyle şunlardan koyalım biraz. Oh mis mis. Buraya bir tane koyalım. Neyse tamam. Şunları bir atalım. Artık bunlarla işimiz bitti. Şimdi aksesuarlara geldik. Yani aksesuar dediğiniz ne biliyorum bu, yani şu an biliyorum sizin ne dediğinizi. O nedir diye. Arkadaşlar onlar budur. Tabaktır. İşte aha bak buzdolabı. Buzdolabı çok önemli. Başka bence başka bir şey yok ya. Başka bir şey düşünemiyorum, evet. Hemen şunlardan biraz koyalım. İlk önce şunu şöyle mesela. Evet. Buzdolabı nereye gitti salak Eren? Neyse buzdolabı da buraya koyalım. Çanak yok. Bunu şuraya asalım. Bunu şuraya asalım. Puf gibi camla çıktığı için asamıyoruz. Evet astık. O zaman bir tane tost makinesi ekleyelim. Ki sıcak sıcak tostlarımız olsun. Şunları bir atalım. Doğrama setini unuttuk. Durun. Şu olmazsa olmaz. Bunu bile koyalım. Süper oldu. Şimdi bize oturma yerleri lazım. Hangi renk olsun? Kırmızı olsun. Ve bir tane sarı koyacağım. Gel senin evi olacak. Evet. Oh yeah. Evet.
Evet. Evet. Evet. Abi süper oldu. Çok güzel oldu. Fıstık gibi oldu ha. Cilali bebek. Neyse şimdi bize bir tane tuzak kapısı lazım. Şundan koyalım. Evet, kapımızı açalım. Tamamdır. Mutfağımız hazır. Şimdi bir sıçma yeri yapacağız. Hemen bir sıçma yerine gidelim arkadaşlar. Sıçmak için tabii ki bir tuvaletimiz olmazsa olmaz. Bir sefer bundan koyacağım ben. Bir tane bundan alalım. El yıkamadan sonra başka bir şey kalmadı. Jacuzzi diyeceğim ama jacuzzi de biraz sığmaz. Sana bu kadar jacuzzi bu kadar. Bu da kadar. El yıkama, bunu buradan kaldıralım. Evet. Bu burada olacak. El yıkama yeri de şurada olsun. Tamamdır. Direkt bitti arkadaşlar. Hemen şöyle nereye geçelim? Bir tane kapı alalım. Ama dur boş ver. Bunu kullanalım. Tamamdır. Mutfak, aşağı mutfak diyorum. Tuvaletimiz hazır. Yani sıçma pozisyonu da hazır. Hemen biraz koltuk lazım bize. Koltuk, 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 koltuk için bize. Koltuğumuzu gene şey yapacağım. Durun. Bir tane bundan alacağım. Sarı yok mu? Sarı. Bu değil. Aa, bu olur. Bir de bize sarının baş şeysi lazım. Başlarını alnına koyayım. Neyse bakacağız buna. Buradan olacağı için durun bakalım. Şöyle mesela başlatalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Olur o zaman. Şuraya bir tane şey koyalım. Ondan sonra sayıyla buraya kapatalım. Aynen. Biraz uzun oldu ama neyse. <coughs> Öksürmem geldi de kusura bakmayın. Şimdi diyeceksin bu nasıl bir öksürük? Ama benim öksürüm böyle. Kimse bir karışamaz. Tabii siz karışırsanız bir şey diyemem. Şu, burası çok şey olduğu için bunu, o zaman bunu da böyle, evet süper oldu. Evet şunu bu böyle çok saçma oldu ya. Bu böyle olacak, tamam mı? Bunun bir kere böyle olması lazım. Evet. Sonra bundan, sonra bundan. Senin gelmişine de Şimdi burası nereye bakıyor? Tam da buraya bakıyor. Tamam. O zaman bir tane bundan. Tamam mı? Bir tane yok. Bir tane de bundan. Bir tane gene bundan. Bir tane de şundan. Evet. Şimdi bunları atalım. Çok şükür başım ağrıdı çünkü. Hemen buraya ne alalım biliyor musunuz? Bize bari biz oraya yemek koysaydık ya. Biz niye hiç oraya yemek koymadık? Durun biraz oraya yemekleri koyalım arkadaşlar. Şöyle mesela. Başka. Bir de et tavuk koyalım. Meyve tavuğunu unutmayalım. Meyve tavuğu, meyve tavuğu. Bunları bir koyup yerleştirip gelelim. Şöyle mesela oturalım. Ananı! Küfür yok, küfür yok, küfür yok. Küfür yok, küfür yok, küfür yok, küfür yok. Kendime küfür edeceğim resmen. Heh, tamamdır. Şurada buraya. Şurada şuraya. Şurada şuraya. Tamamdır. Puh gibi tamamdır. Puh tamamdır. Ağzına puh gibi. Böyle bir puhluk. Lan! Yani o zaman bize iki sarı lazım. Sarı koltuk lazım. Sarı sarı sapsarı. Sarı sarı sapsarı. Şöyle mesela. Sarı değil. Bir de kırmızı lazımmış pezevenk. Bir de kırmızı lazımmış. Başka da bir şey yok. Aynen. Şunu da böyle. Oh mis. Diğerleri de açık olsun. Evet. Başka da bir şey kalmadı zaten. Bir de biraz saat bekleyelim. Şöyle biraz bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Biraz fazla oldu ama neyse. Bir tane de buraya. Bir tane buraya. Tamam değil. Saatler de ekledik. Televizyon lazım. <clears throat> Önce bize şunu almam lazım. Sonra televizyon almam lazım. Şöyle biraz televizyonu alalım. Evet şöyle mesela. Şunu kır. Evet. Aa, ayağım uyuştu. Video çekemiyorum ya artık. Yatak kaldı. Yatağı ne yapıyorsun gerizekalı Eren? Neyse arkadaşlar ben burayı yaptım. Şimdi hemen bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şuradan da hemen eşyalarımı alayım arkadaşlar. Şöyle şunu arkadaşlar. Şöyle hemen eşyalarımızı alalım, ne alalım.
Hemen şöyle eşyalarımı alalım arkadaşlar. Önce bir mutfağı yapalım şey gibi, çılgın çocuk gibi. Hemen önce bir mutfağımızı yapalım arkadaşlar. Şöyle mesela dolabı almayı unuttuk. Tamamdır. Dur, hayır, yine alacağız. Evet. Ondan sonra bir de 3 raf almamız lazım. 3 raftan sonra başka bir şey kalmadı. Evet. Ben de önce tuvaleti bir yapalım arkadaşlar. Tuvalet yapmayı unuttuk. Hocam bize şimdi biraz taş lazım, taş. Ne taşı biliyor musunuz? Şöyle hem bir siyah hem de şöyle mesela arkadaşlar. Neyse böyle yok. Hatta şu kadar olsun. Evet. Şunları şöyle yapalım arkadaşlar. Ben daha iyi bir fikrim var arkadaşlar. Şunları şöyle yapacağız, tamam mı? Evet. Şöyle mesela şuraya kıracağım. Yani şuraya önce bundan. Bundan. Nasıl olduğunu da ben de bilmiyorum ya. Şöyle biraz kapatacağım gitsin ya. Üf üf. Şuradan ayarlarım her şeyi. Hemen şöyle mesela bir tuvaletimizi de yapalım arkadaşlar. Tuvaletin yüzü tabii ki de kapanacak. Millet senin pokunu mu görecek? Götünü mü görecek? Tövbe yarabbim tövbe. Ya böyle dur dediğiniz şeylere bakın ya. Vallahi böyle şeyler olur mu ya vallahi. Neyse arkadaşlar şöyle mesela hemen hatta böyle yapmak istiyorum ben. Şöyle mesela şu kadar yeterli mi arkadaşlar acaba? Şu kadar yeterli. Şunları şöyle, şurada şöyle arkadaşlar. Şurada şöyle, şurada şöyle, şurada şöyle, şurada şöyle, şurada şöyle. Neyse bunları sonra tamamlarız biz. Şimdi vaktimizi bununla harcamayalım. Ne oluyor lan? Altıma sıçtım. Ha çılgın çocuk, sen altıya sıçarsan. Ne oldu yani, ben altıma sıçamaz mıyım? Evet neyse boşver. Şöyle mesela arkadaşlar. Şöyle hemen bir kapı açalım şuraya. Arkadaşlar evet şöyle mesela hemen açalım arkadaşlar. Şöyle hemen şuna. Kapı lazım. Yok kapı ne alaka ya? Vallahi tuvalet lazım bize. Tuvalet tuvalet. Tuvalet tuvalet. Şunları bir silelim arkadaşlar. Şöyle mesela bir tuvaletimiz olacak. Şöyle bir tane de el yıkama yeri. Acaba düşündüm de bu bölüm olur mu? Biraz sığar mı? Sığar da biraz sıkışık olur gibi. Bence evet koydum ben. Ben koydum aynen koydum. Böyle güzel oldu bence. Aynen çok da güzel oldu. Neyse kapatalım. Şimdi bir mutfak lazım bize. Mutfağı da şöyle yapacağız. Durun bakalım.
Şöyle yapmak istiyorum mutfağı. Şöyle mesela. Mutfak biraz küçük olacak ama neyse. Şöyle mesela arkadaşlar. Şöyle mesela, şöyle mesela, şöyle mesela, şöyle mesela, şöyle mesela, şöyle mesela, şöyle mesela. Şöyle arkadaşlar. Şunu bize ne lazım? Şu jacuzziyi atalım. El yıkama yeri şurada. Evet, el yıkama yerimiz de burada. Şöyle mesela arkadaşlar. Şöyle mesela arkadaşlar. Aa bak burada da ayna da varmış ama neyse onu şöyle kullanırız. Diğer videolarımızda kullanırız arkadaşlar. Hatta kullanmak istiyorsanız alttan kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şöyle mesela arkadaşlar. Şöyle mesela evet. Bence güzel oldu ya. Başka ay. Bunu açmıyor. Heh, açacak. Tamamdır. Bence başka bir şey kalmadı. O yüzden ben hemen şunları bir atayım. Bunlar artık bir şeye yaramıyor arkadaşlar. Hemen ben bir mutfağa gireceğim. Bakalım mutfakta ne eksik, ne lazım bize. Üstlere koyduğumuza göre bize biraz da bundan, biraz da şatapat lazım arkadaşlar bize. Şöyle mesela arkadaşlar. Biraz yem, hatta şundan da alayım. Bir tane de şundan alayım. Aa bak şeyi koymayı unuttum. Durur. Hemen şöyle mesela arkadaşlar. Şöyle mesela evet. Hemen şunu şöyle mesela. Şunu da şöyle şöyle mesela. Oha ne oluyor lan? Neyse. Şöyle geçelim. Evet. Şuna şöyle mesela şuraya koyalım. Bence başka bir şey koymadım. Tost makinesi. Evet, tost makinesine koymuşum. Rafla gerek yok. Rafları şuraya koysak yeterli aynı. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Hemen şöylemesine. Şuralarda hemen böyle bir atalım. Bence mutfak bitti. Aynen. Hemen biz kendimize şey almak. Şundan koymadık bu arada. Şundan koymayı unutmuşuz. Hemen şöyle mesela arkadaşlar. Evet koyduk bunu da o zaman. Hemen şöyle mesela. Bize ne lazım? Dur bir koltuk mu koysak? Aynen bir de şundan koyalım arkadaşlar. Durun bakalım. Şöyle mesela arkadaşlar. Hemen şöyle mesela. Şöyle mesela. Şöyle mesela. Burada bir tane top tuzak söyleyemiyorum. Tuzak tuz tuz tır tır.
Tuzak kapısı ekleyelim hemen şuraya. Evet, süper oldu. Hemen şuraya bir tane oturma grubu. Hemen şuraya bir oturma grubu yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bir oturma grubu. Oturma grubu için arkadaşlar bize hemen şöyle hemen arkadaşlar geçmemiz lazım. Şöyle hemen şuna arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle şöyle alalım. Şurada beyaz ne alaka ya? Durun. Siyah lazım bana, siyah. Siyah bu değil. Siyah. Bu mu? Evet, siyah koyuyorum. Bir tane beyaz alalım. Evet. Hemen arkadaşlar şöyle hemen şuna eşyalarımızı aldık. Şöyle o zaman nasıl yapalım? Böyle yapalım. Evet. Şöyle hemen şuna. Aa, 3 almadım. Dur, buna bir tane 3 alalım arkadaşlar. Evet. Buna bir tane de 3 alalım arkadaşlar. Şöyle mesela. Evet. Şurası tamam olduğuna göre. Şundan bir tane, şundan bir tane, şundan da bir tane. Çok güzel de oldu. Tamamdır. Arkadaşlar hemen şöyle mesela. Şunları da atalım. Hemen ben de hemen şöyle bir tane şunu alalım. Teknolojikler nerede arkadaşlar? Teknolojikler. Teknolojikten bir tane de şey alalım arkadaşlar. Televizyonu alalım. Televizyonumuzu aldık arkadaşlar. Şöyle mesela bir tane televizyon. Buraya bir tane televizyon koyalım arkadaşlar. Hatta iki tane olsun. Şöyle iki tane. Çünkü bana bir tanesi bana yetmez biliyorsunuz. Neyse bu kadar tamam. Tuvalet oldu, bu oldu. Bir de yatma yeri hazırlayacağız. Yatma yerlerimizi arkadaşlar. Şöyle siyah olsun, siyah, aynı siyah olsa çok güzel olur. Hatta bize de bir tane bundan lazım. Bir tane saat almamız lazım. Şöyle saatimizi de alalım şöyle mesela arkadaşlar. Evet, süper oldu. Şuna şöylemesine arkadaşlar. Şöylemesine. Evet, süper oldu. Süper oldu. Süper oldu. Önce bu saat, hatta biraz da saat koyalım arkadaşlar. Hatta biraz da saat koyalım arkadaşlar. Şöylemesine. Hatta bundan koyacağım ben. Dur. Saat. Dur. Saat. Dur, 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 dur. Hemen şöyle bir saat koyalım arkadaşlar. Şöylemesine arkadaşlar. Şöyle saat. Saatlerimizi de koyalım şöylemesine. Evet, tamamdır. Şundan da bir tane halı koyalım buralara. Evet, süper oldu, süper oldu. Cidden süper oldu. Bakın. Evet, süper oldu. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Çok güzel oldu, çok güzel, çok güzel. Cidden çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok bak, çok güzel.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yatağımız hazır. Bir de bilgisayar koyalım. Ben sıkılırım yoksa. Ben buraya bir tane ne yapalım? Evet. Siyah, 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 siyah. Bir tane bundan alalım. Bu kırmızı mı? Evet. Siyah bu mudur acaba? Yok. Siyah budur. Evet, siyah budur. Bir tane bundan aldık mı süper oldu. Hatta bir tane bundan alalım. Hemen bir tane arkadaşlar masamızı da alalım. Masasız olmaz. Şöyle mesela arkadaşlar şöyle bilgisayarımı da koyalım. Hemen şöyle mesela kasasımızı da koyalım. Şunu o zaman şunu evet iki tane bilgisayar oldu neyse. Şunu kır. Evet şunu şöyle mesela koltuk koltuk. Her şey tamam, koltuk yok. Vallahi yok. Neyse. Neresi lan koltuk? Buraya gel buraya. He, o zaman bunu buradan kaldıracağız. Evet süper oldu. Tamam. Hemen arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Şunları bir atalım. Bence benim evim bitti. Evet evimiz bitti arkadaşlar. Benim evim bitti. Evet arkadaşlar ben de hemen arkadaşlar şöyle mesela eşyalarımızı alacağız. İlk başta ne yapmayı planlıyorum? İlk başta bir tuvalet yapacağız. Tabii sıçma yeri olmazsa biz yapamayız. Sıçma yeri illa olması lazım. O zaman hemen arkadaşlar yok. Evet sarı ile mavi arkadaşlar şöyle mesela. Evet arkadaşlar okuş pokus. Evet arkadaşlar her şeyi tamamladım arkadaşlar bir an önce bitsin diye. Şöyle bir <coughs> tuvalet yerimiz var. Şurada bilgisayarım var. Burada bilgisayar telefon var. Burada yatma alanım var. Hatta yatalım bir sabah olsun. Evet hemen arkadaşlar şöyle mesela burada bir tane tüp var. Bunun burada ne işi var? Bu kırmızı. Bu ne kırmızı? Burada bir tane televizyon oturma grubumuz var. Burada mutfağımız var. İşte böyle çok fazla bir şey koymadım arkadaşlar. Ay çıkayım evet. Çıkayım artık arkadaşlar. Neyse artık hadi çıkalım. Evet arkadaşlar herhalde herkes evini bitirdi. O zaman hani şeye geçelim, oylamaya geçelim. Daha doğrusu siz oyluyorsunuz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar benim GS'ime giriyoruz arkadaşlar. GS. Böyle bir GS yaptım arkadaşlar. Normalde Galatasaray ama onun şeklini yapmak istemedim. Böyle GS yazdım. Şöyle hemen kapısı nerede diyecek soruyorsanız burada hemen. Görünmez kapı arkadaşlar. Görünmez kapı bu arada. Geliyorsunuz burada bir tane koltuklarımız var arkadaşlar. Oturabiliyorsunuz. Televizyonunuzu izleyebiliyorsunuz. Burası neredeyse boş, boş kalmış. Bu arada ben yatağı da koymayı unutmuşum. Neyse arkadaşlar yatak var olduğunu siz tahmin edin. Hemen şeyinkine geçiyoruz. Furkan evi böyle BJK arkadaşlar. Yani Beşiktaş.
Beşiktaş ev arkadaşlar. Onun kapısı da burada. Giriyorsun ama bak bunun içi güzel olmuş ha. Evet. Niye iki tane koydum bundan? Hala bilmiyorum abi. Bence güzel olmuş ya. Evet, onu. Ben vallahi Furkan'ınkini beğendim. İnşallah Fenerbahçe'ninki de öyle olmuştur. Fenerbahçe'ye geliyorum, Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'ye geliyorum yani, geliyorum. Ha ben de içeri gezip geleceğim, tamam mı? Tamam tamam. Hadi gezip. Ben gezmeye arkadaşlar. Şöyle bir yer arkadaşlar. Şöyle mesela. Bence güzel ya. Bence güzel ya. Hani fıstık gibi olmuş. Bak benim burada ne işi var ya? Benim burada ne işi var? Valla bilmiyorum ben. Kesin bu hile yaptı. Kesin bu. Ya yapmadım lan. Neyse. Neyse arkadaşlar yorumlarda oynamayı unutmayın. Neyse arkadaşlar ekranda kendi video sonuna tıklayarak diğer videolara gelirsiniz. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.